Ne haber? Bak de, de, dert yok, tasa yok. Bütün artık beynim yok. Yok. Dikmişim arkama gözlerimi. Başka da bir ihtiyacım yok. Kişiselliğim kaldı. Bir yetim olsun tıkılana tıkılana. Her şeyim or- ortada. Altın, atın, atın ölüm arpadan olsun. Her yiğit gibi benimki de meydanda. Damda da tıklama konusu konusu ayrı bir dava. Bah va va mahkemeler mahkemeler hep görül mahkemeler hep hep görülüyor hala. Namusu namus bacak arasında da ararım, dişi sinek bile görsem laf basarım. Rım, rım, çak, çak bak, çak bak, çak bak bak bak, üçe beş ar, bak bak, önüm arkam sağ, solum var, markam, kap, bana pastamı verin, ekmeğe gerek yok. Ben tüketmeden var olamam. Ayda ayda, haydi söyle benden daha gamsızı var mı? Ayda. Ay, haydi söyle benden daha ar arsızı var mı? Dünyanın sonuna doğmuşum mışım ya da ölmüşüm de haberim rim haberim yok yok bir yok bir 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 birlik derler Elbet ardımda bundan, bundan büyük bir, bir yalan, yalan yok. Yok, yok, yok. Yok, bu da büyük yalan yok. Bana dokunmayla bin yaşasın. Dedikodu yapar keyfime bakarım. Bakarım. Ağzımda, ağzımda sakız, elimde çanta. Fit çatarım kaldırımlarda. Ba, bağlam banyosuna kadar karşı. Ama dizi, zil, dizilerimizden bile ayırmayın. Değişir dünya bir tuşla uzaktan. Eldeki kumanda, hayatımı kumanda. Da. Bir yere bir kart ver. Bugün banka. Banka. Kap. E, puanlarım artık en büyük kat. Kap. Olmasa bir da bir be, beş kuruş para, cebimdeki telefon on numara. Allah Allah. Gizli numara kim acaba? Alo. Bak kızım de yedi kocalı hır, hırmız gibi dolar ama ailemizin kızı gibi davran. Seni alacak. Seni alacak tuvalet en kolay parayı. Hep sen kazan. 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 Aynen. Aynen aynen. Hadi söyle benden da da kap kapsızı var mı? Mı? Ay Ayna. Hadi söyle benden daha gamsız var mı? Var mı? Dünyanın sonuna doğmuşum, doğmuşum ya da ya da ölmüşüm de de ha, haberi haberim yok. İyi, iyi birlik, iyi birlik derler, iyi birlik derler elbet ardımdan bu, bundan büyük bir yalan, yalan yok. Yok, bu da büyük yalan yok. Sıkıldım çok her dakika düşünmekten, üzülmekten, üzülmekten. Artık, artık yok, kalmadı gücüm düşmekten, yenilmekten, piş, pişman. Kendim, kendime vazgeçmekten, ten, kendimden bu alem geçmiş kendimden, Alem geçmiş kendinden, sen, sen kendinden ne gelir elden? Dünyanın sonuna doğmuşum ya. Ya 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 da ya da ölmüş, ölmüşüm de haberim rim haberim yok yok yok. Birlik derler elbet elbet ar ardımdan buradan büyük bir yalan yalan yok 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 yok. Burada büyük bir yalan yok yok. Çak mak mak mak. Üçe beşe bakmam. Önüm arka sağ solum markam. Bana bana pastımı ver ekmeğe gerek yok. Ben tüketim bir de var olamam.